Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Livik haritasındayız. Hemen önden atladık. O uzaktan inen bir kişi görüyorum. Ya vurma ihtimalim yok ama yine de bir deneyelim. Neyse denemiş olduk abi. En azından içimizde kalmadı. Oğlum harbiden kimse inmemiş ya. Allah Allah. Aa bu ne? Bot. Kardeşim seni de bir yazalım hanemize. Lan. Tamam. Abi oyuna bir kille başladık şu anda ve ilk vurduğumuz adam da bot. Aha. O ne? Oğlum bir an adam sandım ya. Botmuş. Aa bir dakika. Bot değil galiba. Adam olabilir abi. Tam emin değilim ama. O bölgeden bu tarafa doğru koşuyordu. Emin değilim yani. Dayanamadım abi. Etkinlik alanına geri geldim. O uzaklardan birini görüyorum şu anda. Oğlum beni gördü mü bu? Göster. Hadi bakalım. Kardeşim senin de şansın bu ya. Gelir gelmez hemen bana yem oldun. Abi şu alt tarafta bir silah sesi var. Ona bakacağım direkt. Hemen altımda. Muhtemelen bizim adamla fight diyor. Aynen. Hadi lan şöyle ucundan. Kanka bomba da yok ki. Aa nereden? Yapma be. Kardeşim hep sen mi vuracaksın ya? Biraz da biz arkalanalım. Adamı da arkalıyorduk bu arada. Oh şansımıza bak. Kardeşim bir AVM. AMR de olur. 8x de olur yanında mis. Çok güzel oldu. Alt tarafta fightlayanlar var. Direkt onlara bakacağım. Abi şu kutuya baksam mı ya? Adam da yakın gerçi ama. Bir dakika. Aa biri geldi. Ya kardeşim drop'a gelen tek ben değilim galiba. Aha. Oğlum kaç kişi geldiniz lan drop'a? Hayda. Eyvah kitimiz de yok. Neyse abi enerji basacağız. Yapacak bir şey yok. Oğlum çok kötü oldu bu ya. Ah be. Abi bekleyeceğiz. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Gel gel. Bak sen çok zıpladın. Abi sabahtan beri aşağıdan sıkan buydu ya. Dayanamadı geldi ama kardeşim. <laughs> Hızlıca lobiye gönderdik seni de. Hala duruyor arkadaki adam ya bu arada. Alan dışı kaldı. Ah be. Ulan nasıl kaçırdım ya. Canı çok az abi ya. Ulan. Ulan. Abi aldı adamı ya. Oğlum onun canının çoğunu ben götürdüm ya. Geliyorum bekle. Hadi. Aha mermi bitti. Ah be. O ne lan, aşağıda bir kişi daha var. Bot gerçi o ya.
Don't give up.
Arkadaşlar oyuna geri döndüm bu arada. Takım arkadaşım çağırdı. Burada bir kişi var.
Aha vurdular galiba. Çok güzel. Aga hemen acil bir loot'a ihtiyacım var. Güzel, topla topla topla. Şu M4'ü alalım abi, yükseltilmiş. Çok güzel. Adamda P90 da var. Harika. Devam devam. Ah yanlışlıkla mermi attım. Kanka bu çanta çok bir şey almıyor ya. Üçü şuna takalım. Bunu atalım. Bak mermi. Heh, aldım. Güzel. Tamam. Aha lan canım gidiyor. Eyvah yetişemedik. Yapma be kanka. Ya bir şey diyeyim mi aslında var ya. Ulan aa, alan dibimde durmuş bu arada. Lan ben girerim belki ya bu arada. Abi bakmam gerekiyordu ya. Arkadaşlar hiçbir şeye basmadan direkt girmeye çalışacağım. Hadi zıpla. Ah, son anda. Kardeşim dualarla yürüyoruz ya. Dualarla yürüyoruz. Ama alan gelecek. Hadi bas şunu be. Göz... Abi öldük. Öldük ya. Zaten çıkışımız yoktu. Ah be. Bundan olacak iş değil. Dön dön. <laughs> Lobiye dön abi. Neyse arkadaşlar bir maç daha atacağız. Bakacağız. Evet arkadaşlar tekrardan mid bölgesine geldim. Aha. Kardeşim öldün. Bak elimde P90 var. Yavaş Memo yavaş. O da senin şansın. İçeride var ya. Aha. Oğlum bot muydun ya? Franco. Franco 20. Aga tam tepede adam ya. Gerçi yukarıdan ses vermiyor şu an ama inmiş olabilir. Aha. Kardeşim arkanı her zaman kollaman gerekir. Lan. Neyse Allah'tan son anda geçtim ya. Adama laf edeceğim derken kendim ölüyordum az kalsın. Agacım düşmeyin işte. Arkadaşlar kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Muhtemelen iki kişiler. Bizimkileri gel buraya. Cristiano. Abi bir kişi daha var yukarıda. Şimdi gelecek. Gel gel. Aga kit basmam lazım ya. Hemen şurada bir kit döneyim. Kardeşim gelebilirsin. Canımı fullüyorum, gelebilirsin. Geldi. Hadi bakayım. Yok öyle pompalı ile gezmek. Abi bir kişi daha var. Ama %99.9 bot. Gel içeri. Abi adamları iyi bitirdik ya bu arada. Vallahi bizimkileri de çekmedi ha bu arada. Evet arkadaşlar son hız belki etkinlik alanına gidiyorum diyecektim. Yaptığım drive-by <laughs> leş drive-by hareketiyle bir beğeninizi alırım. Ses var.
Hayırdır? Kardeşim. Bot Bey. Reset. Hadi sen bir resetlen gel be kral. Sen bir resetlen gel be. Aa, bir dakika, adam var. Geldi. Kardeşim bir tane bile mermi yemedim be. Dur şu Aa, bir tane daha var. Hayır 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 hayır. Ulan şansa bak ya.
Don't give
Evet arkadaşlar, tekrardan oyuna geldim. Yine takım arkadaşım beni çağırdı. Geliyorum kankacığım. Abi şu bir numaranın olduğu yere ineceğim. Direkt lootlanıp alan içine doğru, ortalara doğru gideceğiz. Çok iyi be. Oğlum adamı var ya, son anda vurdum. Ah, bunu da kaçırdık. Evet arkadaşlar, son oyunda bir tane baygın olmak üzere toplam 8 kişi kaldı. Takım olarak fire vermedik. Lan. Hadi bakayım arkadaşlar, winimiz geldi. Oğlum ne oynadık be. Öldük geldik, öldük geldik. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.